Erzurum'da ortaokuldayken Gençlik Merkezi gönüllüleriyle tanışan yirmi bir yaşındaki Serhat Bayram şimdilerde üniversite öğrencisi oldu. Serhat şimdi yedi yıl önce hayatına dokunan gönüllüler gibi aynı merkezde çocuklara hizmet ediyor.
Gençlik Merkezi ile ortaokuldayken tanışmıştı. Şimdi aynı merkezde gönüllü eğitim veriyor. Erzurumlu Serhat Bayram, liseye hazırlanan çocuklara derslerinde yardımcı oluyor. Erzurum'da yedi yıl önce Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı Gençlik Merkezi'nde Gönüllü Öğretmenler Projesi başlatıldı. Proje kapsamında çoğunluğu üniversite öğrencilerinden oluşan gençler, liseye hazırlanan çocuklara derslerinde yardımcı oluyor. Özellikle kırsal kesimler başta olmak üzere dezavantajlı bölgelerdeki çocukların eğitim ve sosyal hayatları bu merkezde destekleniyor. Bugüne kadar yaklaşık beş yüz öğrenci bu proje sayesinde liseli oldu.
Gençlik Merkezi olarak e, uzak mahalle çalışmalarımız kapsamında işte Sanayi, Maksut Efendi, Dağ Mahallesi gibi e, ulaşılmamış çocuklarımıza ulaşma anlamında bir proje gerçekleştirmiştik. Geniş kapsamlı devam etti. Tarihi mekan gezileri, spor etkinlikleri, e, kültürel faaliyetler, kitap okuma halkaları gibi birçok faaliyete gençlerimizi, çocuklarımızı katmaya başladık.
yirmi bir yaşındaki Serhat Bayram da Gençlik Merkezi'nin ilk öğrencilerinden.
iki bin on yedi yılında Gençlik Merkezi ile tanıştım. Gönüllü öğretmenler bize ulaştılar.
Şimdilerde üniversite öğrencisi olan Bayram, hem Atatürk Üniversitesi Beslenme ve Diyetetik bölümünde okuyor, hem de merkezde gönüllülük yapıyor.
Lise dönemine hazırlanırken gönüllü abilerimiz, ablalarımız vardı. Onlarla beraber hazırlandık. Şu anda biz burada gönüllü olduk. İşte hayatın insanı nereye getireceği hiç belli olmuyor.
Serhat Bayram, merkeze gelen çocuklara kendisine yedi yıl önce davranıldığı gibi davranıyor.
Gönüllülük faaliyetlerinde huzurevi olsun, yaşlı bakım evleri olsun. Yani olabildiği kadar her şeye katılmaya çalışıyoruz.
Çocukların geleceğe hazırlanması için üstün gayret gösteriyor ve bunu vefa bilinciyle yapıyor.